Göksunum. Maraş'ın güzel ilçesi, şirin ilçem Can Göksunum. Dinlendiğim has bahçesi, şirin ilçem Can Göksunum. Dört dağ ile sarılmıştır, ormanlarla örülmüştür. Düz ovaya kurulmuştur, şirin ilçem Can Göksunum. Her mevsim güzel bağları, sümbül bezeli dağları, tarihe destan çağları, şirin ilçem Can Göksunum. İlçelerin tek ağası, görülmemiş has doğası, Kaman, Berit, Binboğası, şirin ilçem Can Göksunum. Eski Aybastı kalesi, tarih kokar her yöresi, Cöttenle Hançer deresi, şirin ilçem Can Göksunum. Törbüzekle kömür suyu, çevrelemiş boylu boyu, sakin akar Göksun çayı, şirin ilçem Can Göksunum. Rakım bin üç yüz ellidir, temiz havası bellidir, kaynağı suyu ballıdır, şirin ilçem Can Göksunum. Kahramandır Arslan Bey'i, yiğitlikten gelir soyu, Toğuz Ata Fındık köyü, şirin ilçem Can Göksunum. Karacaoğlan dizesinde, şiir oldun hecesinde, yaylaların yücesinde, şirin ilçem Can Göksunum. Çerkezi Türkü Kürdüyle, Alevisi Sünnisiyle, birbirine saygısıyla, şirin ilçem Can Göksunum. Beraberlik var orada, Çerkezle Çeçen burada, Türkü Kürdü bir arada, şirin ilçem Can Göksunum. Yıllardır gurbet gezeni, kamildir bilir izanı, hüdayidir baş ozanı, şirin ilçem Can Göksunum. Korur misafir geleni, sever hep yüzü güleni, sayar kendini bileni, şirin ilçem Can Göksunum. kırk altıdır plakası, dosta ilgi alakası, yok namerdi yalakası, şirin ilçem Can Göksunum. Ocak Şubat zordur işi, bitmiyor çamuru yaşı, gayet serttir güzü kışı, şirin ilçem Can Göksunum. İlkbaharı ayrı özel, kuşlar doğa söyler gazel, bahar yazı başka güzel, şirin ilçem Can Göksunum. Tarlasına mahsul eker, bahçesine bostan diker, çiftçin alın teri döker, şirin ilçem Can Göksun'um. Değirmendere yol üstü, ayağım Göksun'a bastı, memleketim gönül dostu, şirin ilçem Can Göksun'um. Maraş'la Kayseri yolu, yolcu geçer sağı solu, yarınları umut dolu, şirin ilçem Can Göksun'um.
Kimi Ahmet, kimi Ali, toplanır Göksun ahali. Kara Kucak Festivali, şirin ilçem Can Göksun'um. At koşusu orta tepe, kültür şöleni yan tepe, barajıdır ada tepe, şirin ilçem Can Göksun'um. Mehmet Bey'de balık akar, Hacı Kodal kiraz çıkar, kınık kozum çilek kokar, şirin ilçem Can Göksun'um. Hacı Mirza lahanası, çardak ericek elması, mis gibi yayla havası, şirin ilçem Can Göksun'um. Meşhur Maraş dondurması, kıtır kıtır tarhanası, yağlı ekmek bazlaması, şirin ilçem Can Göksun'um. Yedin mi çiriş böreği, sarın yufkaya yemliği, her derde deva tirşiği, şirin ilçem Can Göksun'um. Tomas ile Kürt kömbesi, ne güzel olur yemesi, kavrulmuş unla herlesi, şirin ilçem Can Göksun'um. Mısır lepesi bastası, bulgurla bostan dolması, dövmeyle toğaş orası, şirin ilçem Can Göksun'um. Budur ikramı gereği, hoşafta çiri eriği, pekmezli bayram çöreği, şirin ilçem Can Göksun'um. Maşeri malta çorbası, taptapı mısır kömbesi, lahana pancar sarması, şirin ilçem Can Göksun'um. Düğünlerin geleneğin, yıllar yılı göreneğin, pilav sulu baş yemeğin, şirin ilçem Can Göksun'um. Ölüm haberi yollanır, emmi dayı dost toplanır, ağıt yakılır ağlanır, şirin ilçem Can Göksun'um. Nihat Ali Selli Ahmet, Dedoş Muzo Ejder Mehmet, bunlar sizlere emanet, şirin ilçem Can Göksun'um. Şifadır havası suyu, yiğitlik de vardır payı, güzeldir fıtratı huyu, şirin ilçem Can Göksun'um. Balık akıyor sazları, bitmiyor hiç tozları, kalabalık hep yazları, şirin ilçem Can Göksun'um. Bayramlarda toplaşırız, düğünlerde buluşuruz, bir de halay tutuşuruz, şirin ilçem Can Göksun'um. Arada bir atışırlar, birbiriyle itişirler, el tutuşup barışırlar, şirin ilçem Can Göksun'um. Cesur bıçkın delikanlı, yürekleri heyecanlı, korkusuz tarihi şanlı, şirin ilçem Can Göksun'um. Aşk ile atar pozları, sevgiyle işve nazları, merttir gençleri kızları, şirin ilçem Can Göksun'um. Gözlerine sürme çekik, güzel gelin işler mekik, dağlarında kokar kekik, şirin ilçem Can Göksun'um.
Dert isteyene olur dert, olmadı kimseye namert. Havası sert, insanı mert, şirin ilçem can Göksun'um. Her şehirde bir Göksunlu, gönüllere yar Göksunlu, dostluklarda kar Göksunlu, şirin ilçem can Göksun'um. Bastığım yer izimdesin, lügatım da sözümdesin, atam dedem özümdesin, şirin ilçem can Göksun'um. Bilmem nasıl emmim dayım, dezzem bibim meraktayım, sıladan selam salayım, şirin ilçem can Göksun'um. Şimdi hasretle anarım, giden yıllara yanarım, sende kaldı anılarım, şirin ilçem can Göksun'um. Ana babamın gençliği, köyüm Arslan Bey çiftliği, çocukluğumun geçtiği, şirin ilçem can Göksun'um. Selvinaz doğduğun toprak, gurbetteyim hayli Irak, gideceğim en son durak, şirin ilçem can Göksun'um.